Herkese merhaba. Görüntüsü şahane, yapması çok kolay ve çok az malzemeyle hazırlayabileceğiniz bir pasta tarifim var. Missgibiden 3 malzemeli pasta tarifi. Gerçekten çok uygun fiyata çıkıyor bu pastamız. Yaklaşık 12 liraya falan mal oluyor. Ve 16-18 kişilik pasta çıkarabilirsiniz. Yani 16-18 dilim pasta çıkıyor. Gayet de doyurucu bir pasta. Ne yapıyoruz? Önce pudingi hazırlıyoruz. Aslında çok basit bir pasta. Fakat böyle belli dikkat etmeniz gereken hususlar var. Onlara dikkat ederseniz harika bir pastanız olur. Pudingi sütün içerisine koyuyoruz. Ocağın altını yakıyoruz. Ve bir çırpma teliyle sürekli çırparak karıştırıyoruz. Ve karıştırarak pişiriyoruz. Çünkü eğer karıştırmazsanız dibi tutacaktır böyle ve dibi koyulaşacaktır. Üst tarafı sulu sulu kalacaktır ve yanık tadı gelecektir. Onu istemiyoruz. O yüzden sürekli karıştırarak çok çok harlı olmayan orta hararetli ateşte pişiriyoruz. Bakın iyice eridi zaten toz kısmı. Topaklar kalmadı. Karıştırdığınız için topak da yok. Ve yoğunlaşmaya başladığında pudingin altını kapatacağız. Ben kare bir kalıp kullandım. Ama eğer sizin böyle bir kalıbınız yoksa nasıl yapacağınızı ilerleyen dakikalarda anlatacağım. Lütfen videoyu seyredin. Ne yapıyoruz? Şimdi bir tane kakaolu bisküvi, bir de sade bisküvimiz var. Sade bisküviden biraz alıyoruz. Pudingimizden biraz sürüyoruz. Sonra üzerine kakaolu bisküvi koyuyoruz. Yani bir sade, bir kakaolu şeklinde dizmeniz gerekiyor. Aralarına puding sürerek. Bu arada muhtemelen şu sorulacak. Kakaolu puding yerine sade puding kullanabilir miyim? Elbette kullanabilirsiniz ama kakaolu puding böyle daha çikolatalı gözüktüğü için daha böyle cazip oluyor. O yüzden kakaolu puding kullandım ben. Bakın bir sade bir kakaolu bisküvi olarak diziyoruz. Sonra şöyle 3-4 tane olduktan sonra elimize çok yığmıyoruz. Güzelce dayıyoruz kalıbımıza. Sonra üzerine düşmesin diye ağır bir bardak koyuyoruz ön tarafına. Bir de yakından yapılışını göstereyim. En son sade bisküviyi koymuştuk. Şimdi kakaolu bisküvinin üzerine pudingi sürdük. Sade bisküvinin üzerine yapıştırdık.
Bir kakaolu bir sade gidecek. Hepsi bu kadar. Şimdi eğer o kalıbınız yoksa nasıl yapabilirsiniz? İki şekilde yapabilirsiniz. Bir, kare bir borcamda yapabilirsiniz. Aynı şekilde sadece dilimleme önemli zaten bu pastada. Dilimlemenizi de en sonunda videonun göstereceğim. Nasıl dilimleyeceğinizi, o şekli nasıl sahip olacağınızı. İkincisi de hani ben biraz önce bardakla bisküvileri tutturdum ya. Siz de aynı şekilde kalıp yerine bardaklarla, ağır bardaklarla tutturarak yapabilirsiniz. Yani bir bardağa dayayın. Kalıp yerine kalıba dayadığınız yeri bir bardağa dayayarak yapın. Arka taraftan da diğer bardakla tutturun ve bu şekilde buzdolabında dondurun. Ve buzdolabından çıkardığınızda zaten bardakları da aldığınızda tuttuğunu göreceksiniz. Bakın tüm bisküvileri dizdik pudingli olarak ve pudingin yarısı hala duruyor olmalı. Eğer bol pudingli bir pasta yapmak istiyorsanız puding miktarını ve süt miktarını arttırarak onu yapabilirsiniz. Hem daha nemli bir pastanız olur hem de bol pudingli olur. O zaman 2 tane pudingi 1,5 litre sütle hazırlayarak yapabilirsiniz. Bisküvileri bitirdik. Şimdi üzerine pudingin yarısını sürüyoruz güzelce bir kaşık yardımıyla ya da spatula yardımıyla. O böyle bisküvilerin arasındaki boşluklar da bu sayede dolacak. Bakın güzelce yayarak sürüyoruz. Hepsi bu kadar üzerine sürmeniz ve sürdükten sonra en az yarım saat, 1 saat kadar buzdolabında bekletiyoruz. Hem birbirine daha iyi yapışsın diye hem de o kalıptan rahatlıkla çıkarabilelim diye. Buzdolabından çıktı pastamız. Bakın gayet birbirini tutuyor. Şimdi kenara ayırmış olduğumuz pudingle kenarlarını da kapatacağız. Eğer pastayı süslemek istemiyorsanız bu şekilde de sunabilirsiniz. O zaman kenarları birazcık daha muntazam şekilde sürmeye özen gösterin. Ama ben kenarlarını hindistan ceviziyle kaplayacağım için öyle çok çok düzgün sürmedim. Üzerini de zaten süsleyeceğim. Güzelce kenarlarını kapladıktan sonra süsleme kısmına geliyor sıra. Süsleme ile ilgili bir sürü alternatif söyleyeceğim size. Şu kenarlarını kaplama işimiz bitsin, anlatacağım.
Şimdi önce ben nasıl süslediğimi anlatayım size. Ben kenarlarına hindistan cevizi ile kapladım. Üst tarafını da biraz hindistan cevizi, biraz toz fıstık kullandım. Şimdi elinizde toz fıstık yoksa ne yapabilirsiniz? Hindistan ceviziniz yoksa ne yapabilirsiniz? Onu anlatacağım. Öncelikle fındık, fıstığı, cevizi toz hale getirerek istediğiniz gibi çeşit çeşit süsleyebilirsiniz. Bunu biliyorsunuz. Ayrıca şunu yapabilirsiniz. Bisküvilerden biraz ayırıp, birazcık daha küçük yapıp pastayı, ne bileyim 6-7 tane kakaolu, 6-7 tane de sade bisküviden ayırıp onları rondoda toz hale getirin. Aynı bu şekilde biraz kakaolu, biraz sade olarak süsleyebilirsiniz. Yine kenarlarını da kakaolu ve sade bisküvilerin toz hale getirilmiş haliyle süsleyebilirsiniz. Gayet de şık olacaktır. Ama hindistan cevizi inanın bu pastaya çok çok yakışıyor. Üzerini de ben çileklerle süsledim. Böyle rengi birazcık daha içimi açsın diye. Siz dilerseniz o dönemin hangi meyvesi varsa onunla da süsleyebilirsiniz. Muz dilimleyebilirsiniz. Ne bileyim orman meyvesi varsa evinizde onlarla süsleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şimdi pastamızın dilimlenmesini göstereceğim. Çünkü dilimleme önemli. Normal kare kare dilimlerseniz pastamızın o harika görüntüsünü elde edemezsiniz. Nasıl dilimlediğimizi hemen gösteriyorum.
Gelelim pastanın dilimlenmesine. Üçgen dilimler yapacağız. Ben çilekleri önce kaldırıyorum dilimleri düzgün kesebileyim diye. Sonra servis tabağına koyduğumda çilekleri üzerine koyacağım. Bakın şöyle eşit kenarları olan üçgenler kestim. Tam tamına 16 dilim üçgen çıkıyor. Bakın şöyle çıkarayım. Nasıl harika güzel bir görüntüsü var pastanın. Bu şekilde üçgenler keserek pastanızı dilimleyebilirsiniz. Çok lezzetli bir pasta. Çocuklar özellikle bayılıyorlar bisküvili pastalara biliyorsunuz. Limonatayla ya da yanına yaptığınız demli bir çayla harika olacaktır. Bana göre doğum günlerinde bile ideal bir pasta. Hem fiyatı çok uygun, 10-12 liraya mal edebiliyorsunuz. Hem de 16-18 dilim pasta çıkarabiliyorsunuz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Pastamızla ilgili görüşlerinizi bana yorumlar kısmında yazarsanız çok mutlu olurum. Eğer kanalımızı takip ediyorsanız bizi takip etmeye devam edin. Ama eğer kanalımıza abone değilseniz abone olun. Abone ol tuşunun yanındaki zile de tıklamayı unutmayın ki bizden haberleri alabilin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.